Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle bu dört markadan bir slime oluşturacağız. İlk önce bu. Markamız. Markamız bitti. Biten markaları buraya koyacağım. Hobbies saç kremi. Acaba rengi nasıl? Çünkü yeni aldığım için bilmiyorum. Bir dakika, çok dolu ağzına kadar. Hangi renk? Beyaz çıktı. Şunu iki marka denedim arkadaşlar. Üçüncü markamız. Bu da yeni. Besleyici şampuanmış. İnşallah güzel olur. Yine aldım, şu anda belli oluyor. Bu marka da bitti.
Beyaz çıkıyor.
Bu marka da bitti. Arko, bunu her zaman kullandığım. Arko Man tıraş köpüğü. Hangilerini kullandım? Arko Man. La'lar. Cılar. Nedir nedir? Plum nedir? Ve Hobby kullandım. Gördüğünüz gibi kullandığım markalar bunlar. Şimdi bir çatalla karıştıracağım. Kaşık bu diyor ki tuttu bence abla diyor. Bakalım tutmuş mu? Kızlar beyazdan çıktı, mavi oldu. Yeni deneyişim. Kamera.
Bunu dolaba yirmi dört saniye boyunca gönderiyoruz. Bay bay. Gönderiyoruz bunu dolaba. Evet arkadaşlar. Göster. Evet arkadaşlar, ben e, dolaba koymadan diyorum ki bakın tuttu. Göster göster. Bakın tuttu. Çok belli oluyor.
Gözü göremiyorum. Arkadaşlar ben de diyorum bu güzel donacak şey var.
Bir dakika. Evet. Kımıldatma. Aynen bakın gördüğünüz gibi tuttu. Nasıl olduysa da artık. Bakın döndürüyorum döndürüyorum. Sabahtan ama ben birazcık daha bu markadan koyacağım. Çünkü bu,
Markaya
bu marka çok iyi bir marka.
Kavala.
Bakın daha da tutmaya başladı hatta. Bu marka çok iyi bir marka. Bakın gördüğünüz gibi. Birazcık sulu oldu. Sulu olsa da ama köpürüyor yani. Sulu olmadı. Hiç sulu olmadı. Bakın direkt bildiğiniz bizim marka. Hobby saç kremi de iyileştiriyor bunu. Hobby de güzel. Karıştıralım bakalım nasıl tutturacak. Hobby baya baya işe yaradı. Çünkü Hobby sayesinde bakın arkadaşlar şimdi nasıl tutuyor.
Ya ya.
Bakın nasıl tutuyor arkadaşlar. Le Jeweler Keller, onu da deneyeceğim. More Keller.
Arkadaşlar nasıl gidiyor?
More Keller'ımızı baya baya döktük.
Elim ağrıyor. Çok ağır.
More Keller da işe yaradı. Bakın. Kıvam baya baya iyi oldu. Ben bunu dolaba koyup geliyorum. Bay bay. Kıvamını görmüşsünüzdür.
Dondu.
Bay bay. Evet, gördüğünüz gibi slime'ımız dolaba atacağız. İnanmayanlar var. Üst dolaba atmıyoruz. Bildiğiniz normal dolaba atmıyoruz. Üst buzluğa. <gasps> Çok soğuk. Bir dakika.
Arkadaşlar çok soğuk. Üşüdüm arkadaşlar galiba.
Bay bay. Görüşürüz.
Görüşürüz. İyi bak kendinize.